Bir Bilene Soralım buluşmasına hepiniz hoş geldiniz. Bugün kurucu başkanımız Sayın Haluk ÜNDEĞER ile bir araya gelerek Bir Bilene Soralım programını gerçekleştirmek için toplanmış bulunmaktayız. Kendisine ilk konumuz olmayı kabul ettiği için teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Gelişimle alakalı, kendi gelişimimizle alakalı. Doğduğumuz gibi kalamayız. Her zaman, yani bir sene öncesiyle ben şu an aynı şeyi konuşuyorsam ya bende bir hata var ya dinleyende. Biz bir orkestra idare ediyoruz. Yani bir tarafta davulu çalabilen bir insan lazım. Bir tarafta zurnayı çalabilen bir insan lazım. Öbür tarafta trompet çalan lazım. Yönetim anlayışımız da bu şekilde. Çok sesli olarak bir değer üretmek üzerineyiz.